Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizin adına saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Kara gözlerimden bir damla yaş düşünce, güzel yüzün, yanakların ıslanır. Kara gözlerimden bir damla yaş düşünce, hüzün keder yüreğime yaslanır. Sen ağlama, bir damla gözyaşın yeter, sen üzülme gülüm. Gece gökyüzünden bir damla yaş düşünce, bahar gelir, tüm çiçekler ıslanır. Kara gözlerimden bir damla yaş düşünce, hüzün keder yüreğime yaslanır. Sen ağlama, bir damla gözyaşın yeter, sen üzülme gülüm. Gamzemde güllerin biter, yollarıma taş koysalar döneceğim gözlerinden. Yaşlarını sileceğim, sen ağlama. Bir damla gözyaşın yeter, sen üzülme gülüm. Gamzemde güllerin biter, yollarıma taş koysalar döneceğim Gözlerinden yaşlarını sileceğim. Sen ağlama, bir damla gözyaşın yeter. Sen üzülme gülüm, gamzemde güllerin biter. Yollarına taş koysalar döneceğim gözlerinden yaşlarını sileceğim. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi sahneye Veteriner Hekimler Odası Başkanı Akgün Ergül'ü konuşmalar için davet ediyorum.
Çok kıymetli dekanlarım, öğretim üyelerimiz, öğrenci arkadaşlarım, öncelikle hepinizin Dünya Veteriner Hekimler Günü'nü kutluyorum. Bugün burada anlamlı bir gün içinde bulunduk. Kıymetli dekanımız Sayın Hocam, her zaman için mesleğimize sunmuş olduğu katkılar bir yenisiyle birlikteyiz. Tek sağlık konsepti biz veteriner hekimlerin olduğu gibi aynı zamanda doktorlarımız, diş hekimlerimiz, eczacılarımızla da birlikte aslında bir bütün içerisinde olan bir konseptimiz. Ve aynı zamanda da hayvanlardan insanlara geçebilecek olan tüm zoonoz hastalıklarla da birlikte değerlendirilen bir aslında tabir veya terim diyeyim. Tabii ki insanlık var olduğundan bu zamana birçok salgın hastalıklar olsun veya bu ister bakteriyel, ister viral, ister paraziter birçok hastalıklarla aslında dünyamız veya insanlık bununla ilgili bir yaşam süreci içerisinden geçmiş ve hale de şu an içinde aslında bu salgın hastalıklarla da mücadelemiz devam ediyor.
Tabii burada da aslında yani insanlığın, canlıların, mikroorganizmaların, ekosistemin olduğu bir bütün, hepsini bir bütün içerisinde değerlendirecek olursak da tek sağlığın burada ne kadar önemli olduğunu da altını belirtmemiz gerekiyor, çizmek gerekiyor. Tabii bunları her zaman her türlü platformda dile getiren Sayın Hocama buradan teşekkürlerimi sunuyor, bir borç biliyorum. Şahsım, kurumum ve tüm veteriner hekim meslektaşlarım adına.
Sayın Oda Başkanımıza konuşması için teşekkür ediyoruz. Şimdi konferansını vermek üzere Sayın Dekanımız Profesör Doktor Abdullah İnci'yi sahneye davet ediyorum.
Öncelikle herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Sayın Protokol, Sayın Dekanım, Sayın Enstitü Müdürüm, Sayın Koordinatörüm, sevgili öğretim üyeleri, değerli öğrenciler, Dünya Veteriner Hekimler Günü münasebetiyle yapmış olduğumuz bu etkinliğe katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen dekan yardımcılarım Profesör Doktor Murat Kambur Hocama, Doktor Öğretim Üyesi İmdat Orhan Bey'e ve emeği geçen diğer arkadaşlarıma da tebriklerimle teşekkür ediyorum. Bir özel ve önemli teşekkürü de tabii müzik grubumuza bu özel günde hazırlanarak, büyük emek ederek vermiş oldukları konser dolayısıyla onlara tebriklerimle çok büyük bir teşekkürü borç biliyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ekosistemimiz içerisinde sosyal dokunun en güzel renkleriyle bugünümüzü şenlendirmiş olmaları dolayısıyla onlara takdirlerimi sunuyorum. Hayalimdeki üniversite, hayalimdeki Veteriner Hekimliği Fakültesi sosyal dokusu bu parçalardan oluşuyordu. Bugün sizin bu dokuda bu renkleri bizimle oluşturup paylaşmış olmanızdan çok büyük bahtiyarlık duydum. Tekrar tebrik ediyorum. Ben de bugün de <clears throat> dilimizin döndüğünce veteriner hekimliği, biraz önce sevgili başkanımız söyledi. Veteriner hekimler çevre sağlığını, toplum sağlığını, hayvan sağlığını, güvenli gıdayı, mutlu insan bütünselliğini oluşturmada primer görev yapan profesyonel otorite olarak 7-24 saat cephenin ön hatlarında ya da ön cephede savaşan gerçekten savaşçılardır. Neyle savaşıyoruz biz?
Göremediğimiz mikroplarla, patojenlerle, hastalık etkenleriyle savaşıyoruz. Patojenler kesintisiz bir şekilde her saniye challenge ediyorlar. Neye? Meydan okuyorlar. Neye? Sağlığa, hayvan sağlığına, insan sağlığına, çevre sağlığına meydan okuyorlar. Onların etkilerini en aza indirebilmek ve güvenli bir ekosistemde yaşayabilmek için yegane sorumlu profesyoneller veteriner hekimlerdir. Dolayısıyla veteriner hekimlerin bu tanımından sonra bir bakalım. Sürdürülebilir kalkınma hedefleri diye bir kavram geliştirmişiz. Bu kavramda biz ne kastediyoruz? Neyi amaçlıyoruz? Biz bunun neresindeyiz? Çokça duyuyorsunuz. Birleşmiş Milletler işte küresel ısınma, açlık, tokluk, yokluk, bolluk her neyse birçok kavramla peş peşe kafiyelerle uğraşıyor, koşturuyoruz. Neyin nesidir bu? Bir bakalım yakından. Sürdürülebilir kalkınma bilimsel olarak çevresel ve sosyal yönetişim. Çevresel ve sosyal yönetişim. Yani bir çevre var, bir de sosyal doku var. Bu bütünsellik içerisinde yönetişim sergileyeceğiz. Yani çevreye zarar vermeyeceğiz, insana zarar vermeyeceğiz, hayvana zarar vermeyeceğiz. Burada hayvanla insan arasında sosyalleşme noktasında da bence bazı şeyleri çok iyi algılayabildiğimizi düşünmüyorum. Bakın ön sırada bir hanımefendi var. Kucağında da çok sevimli bir, ayağa kalkabilir miyiz? Evet. Can dostumuz var. Dolayısıyla o da sosyal. İşte sosyal yönetişimin tipik tarifine en uygun örnek hemen yanımızda. Bunu çocuk çocuğu ile aynı yatağa koyuyor aileler. Gerçek sevgiyi öğrensin diye aileler şimdi gerçek sevgiyi öğrensin, yaşasın doyasıya diye çocukla aynı yatağa koyuyorlar. Bakın en kıymetlisiyle beraber. Evet, bu ESG sistemi çok önemli. Bizim ESG veteriner hekimliği eğitiminde de özellikle akreditasyon süreçlerimizde arkadaşlarımızın çok çok duyduğu bir kavramdır. O Education Standard Guides. Bu Environmental and Social Governance'ın kısaltılması. ESG'ler karşımıza çok çıkıyor. Evet, bu ESG ile biz ne yapmak istiyoruz?
Ekonomi, global bilgi ekonomisi. Global bilgi ekonomisi dediğimiz tanım ile entegre, yani bütünleşik günümüzü ve geleceği güvence altına almayı hedefliyor Birleşmiş Milletler. Birleşmiş Milletler bu tanım veya bu kavram içerisinde bir eylem planı hazırlamak istedi ve hazırladı. 2015 yılında bunu küresel 15 yıllık 2030'a kadar bir ön çalışma mahiyetinde, bir skorlama mahiyetinde bir eylem planı oluşturdular. Burada 17 başlık belirlenmiş. Birazdan inceleyeceğiz. Açlıkla başlayan bir 17 madde hedef olarak ortaya konmuş. 2030'a kadar bu maddeler üzerinde efendim odaksal çalışmalar yapacağız. Burada bunları sırasıyla görüyorsunuz. İşte yoksulluğa son, açlığa son, sağlıklı ve kaliteli yaşam gibi gidiyor. Bakın, toplumsal cinsiyet eşitliği benim çok önemli gördüğüm. Önce dördüncü maddede nitelikli eğitim. Bunun pointer'ı şu muydu? Heh. Dördüncü maddede nitelikli eğitim diyoruz. Üniversitelerden habire mezun veriyoruz. Mezunlarımızın sonra kaybolan zamanlarına üzülüyoruz. Nitelikli eğitim, toplumsal cinsiyet eşitliği, bu gender equality hakikaten çok önemli. İş yerlerinde bayanlara da erkekler kadar yer verilmesi çok önemli. Temiz su ve sanitasyon en büyük problemimiz. Burada hemen daha ileride geçmeden altını çizmek istiyorum. Ekosistemde sanitasyon. Sanitasyon hocalarımız gayet iyi bilirler. Bizde ders olarak da konu olarak da verilir bu. Eko ne demek? Ekosistem nelerden oluşur? Eko, Latince en küçük ünite bakımından ev demektir. Grek, Ancient Grek'ten gelir. Yani Antik Yunanca'dan gelen bir kavramdır. Eko kökünden işte ekoloji, ekonomi vesaire terimler türer. Eko ev demektir. Ekoloji evin temizliği, ekonomi evin idaresi. Bunlar kime ait kavramlardır? Kimdir burada primer sorumlu? Evin hanımıdır. Yani analarımız dünyanın en önde gelen ekologları, çevrecileri ve en büyük ekonomistleridir.
Dolayısıyla bu gerçekten bunu misyon olarak edinmek durumundayız arkadaşlar. Bunu görev olarak edinmek mecburiyetindeyiz arkadaşlar. Bunu ideoloji olarak edinmek durumundayız arkadaşlar. Bu bizim profesyonel sorumluluk alanımız. Bu bizim ideolojimiz. Veteriner hekimliğin ideolojisi bu sözcükten doğar. Eko'dan doğar. Bu bizim primer sorumluluğumuz. Tek sağlık konseptinin primer otorite sorumlusu olduğumuz için. Evet, böyle sayıp gidiyoruz. Bakalım bunları halledebiliyor muyuz? Evet, Birleşmiş Milletler, bu Türkiye'de Birleşmiş Milletler'in bir üyesi olarak, stakeholder olarak, paydaş olarak Türkiye'de üzerine düşenleri yapmaya gayret ediyor. Bu noktada bu sürdürülebilir kalkınma amaçlarıyla alakalı olarak Türkiye'de bir Türkiye Üyeler Kurulu oluşturuluyor. Burada 25 tane üniversite var. Aralarında Erciyes Üniversitesi de var. Bunun platformun sorumluluğunu, liderliğini Boğaziçi Üniversitesi yapıyor. Boğaziçi Üniversitesi'nin Sayın Rektörü Profesör Doktor Mehmet Naci İnci hocamız işte geçen yıl bir toplantı düzenlemişlerdi. O toplantıya bizim üniversitemizden de katılımcı istemişlerdi. Ben de fakültenin dekanı olarak danışma kurulumuz üyesi, fakültemiz danışma kurulu üyesi veteriner hekim neydi? Hayvan şeyde Saray Çiftliği'nde Sabahattin Göknur Bey'le beraber katılmayı söyledik. Oraya katılmak üzere de böyle bir hazırlık yapalım istemiştik. Bu hazırlığın sürecinde de Gamze Hanım'la, bizim Gamze Yetişmiş Hanım'la bu konunun hazırlığını beraber yapalım istedik ve oraya böyle bir İngilizce, Türkçe melez bir slide sunumu hazırlamıştık. Orada katılmak kısmet olmadı. Tarihini güncelledik ve bugün burada Dünya Veteriner Hekimler Günü dolayısıyla Murat Hocam bunun yerinin burası olduğunu uygun gördüler. Bu programa yerleştirdiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bu platform efendim 14 Haziran'da, geçen sene 14 Haziran'da toplanmış. Biz katılamadık. Toplantıda mini bir toplantı olmuş tabii.
Naci hocamızın söylediği şu, üniversite olarak sürdürülebilirlik şampiyonları olabiliriz diyor Türkiye'de. Ne yapalım? Model ekosistemlerimizde, üniversite ekosisteminde model çalışmalarla, örnek uygulamalarla bunları skorlayabiliriz ve kamuya, halka, ülkeye model çalışmalar yapabiliriz, öncülük edebiliriz diyor. Özellikle ve öncelikle de eğitim programlarının ivedilikle güncellenmesini sadece endeksleri iyi göstermek için değil, çevreye, topluma ve ekonomiye fayda sağlayacak ortak çalışmalar yaparak sürdürülebilirliği devamlılığını sağlayabileceğimizi söylemiş. Bu platform Türkiye'de sorumlu platform olarak bizim Erciyes Üniversitesi de bu platformda görev yer alan bir üniversite olarak üniversitemizde de sürdürülebilirlik yönünde kalkınma hedefleriyle uyumlu çalışmalar başlatıldı, yürütülüyor. Sigara içenler sigaralarını yere atmayacaklar, izmaritlerini. Ne havayı kirletecekler ne yeri kirletecekler. İçtiğimiz su içmeyi çok seviyoruz ya. Su kabını ne yapmayacağız? Çevreye atmayacağız. Bunları atıyoruz. Bizim fakültemizi su bastı. Niye bastı acaba? Hiç merak eden var mı içinizde? Logarlara giden petler yüzünden bastı. Düşünebiliyor musunuz? İşte ekosistemde her şey entegredir. Bunun kültür seviyesine gelebilmesi için ne yapılması lazım arkadaşlar? Eğitime mutlaka entegre edilmesi gerekir. Naci Hoca'nın söylediği burada kesinlikle doğru. Şimdi günümüzde çok avantajlı olduğumuz taraflar var. Sürdürülebilirliğin geliştirilmesi adına ne yapılabilir? Dijital sistemlerden, yapay zekadan yararlanılarak süreç hızlandırılabilir. Geçmişte kaybettiğimiz zamanın telafisini burada sağlayabiliriz. Bunu buraya odaklanmamız lazım. Bakın, bütün çalışanların desteğine ihtiyacımız vardır. Bugünkü başarıların ortaya çıkmasında efendim daha %yarı bile olmamış. %47'si sadece bu stratejiyi anlıyor ya da işte anlamış gibi görünüyor. Bu sürdürülebilirlik stratejisinin tam olarak anlaşılabilmesi çok önemlidir. Bunun da yolu eğitimden geçecek gayet tabii ve stratejik önceliklerimizin arasında yer vermemiz gerekiyor. Üniversiteler bu noktada gerçekten öncülük yapmaya gayret ediyorlar. Şimdi sürdürülebilirlik buydu.
One Health'a gelelim, tek sağlığa gelelim. Tek sağlık nedir? Tek dünya varsa bu dünyanın sağlığı da tek olacaktır. Buradan hareketle One World, One Health sloganıyla Dünya Sağlık Teşkilatı, Dünya Hayvan Sağlığı Teşkilatı ve Dünya Gıda Teşkilatı koordinasyonuyla bir de Birleşmiş Milletler Çevre Teşkilatı'nın da katıldığı ortak eylem programı ile 2022'de 5 yıllık bir eylem planı belirlediler.